Merhabalar. E, belirli integral konusuna geçiş yapacağız e, bu videomuzda. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Belirli integral. Şimdi belirli integralde e, daha önceki dersimizde gördüğümüz Riemann toplamına e, atıf yapacağız. Çok e, basic bir e, tanım olarak şöyle bir şey yazabiliriz. Şimdi belirli integral dediğimizde A'dan B'ye bir fx fonksiyonum var. Dx'e göre. E, Riemann toplamında neydi? Fonksiyondan ben ne yazıyordum? Toplam K birden N'e kadar F C K çarpı dx. Ama bu sefer e, belirli integralde işin içine bir de şöyle tanım gereği limit n sonsuza giderken girecek. Yani ben e, belirli integralde parçaları olabildiğince e, çok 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 küçük e, noktalara bölüp e, onların her birinin e, C K'larından e, oluşan bir alanı hesaplamaya çalışıyorum. Aslında olay tamamen bu. A'dan B'ye dediği de e, bir fonksiyonda e, daha önce de şöyle bir şey göstermiştim size. Bir fonksiyonda şurası A olsun. Burası da B olsun. Riemann toplamında neydi? Bunları dikdörtgensel şekillere bölüyorduk. E, belirli integralde de bunların hepsini dahil ediyoruz ve A'dan B'ye diyoruz arkadaşlar. İşlemini de şu şekilde yapacağız. E, F bu belirli integral çıktığında şöyle olacak. F B eksi F A olacak arkadaşlar. Ee, bir de belirsiz integralde artı C kavramımız geliyordu. Artı C kavramını nasıl açıklayayım? Yani şu şekilde açıklayayım isterseniz. X kare artı C diye e, bir fonksiyon çıkmış olsun. Bunda, bunu da birden ikiye yapalım. Bu integral dışarı çıktıktan sonraki hali buna dönüşüyor arkadaşlar. Burada ne yazacağız yerine? X kare yerine ikinin karesi artı C eksi birin karesi artı C yazacağız. Burada C'ler birbirini götürecek. Sonuç olarak benim fonksiyonumda ne olacak arkadaşlar? ikinin karesi eksi birin karesinden üç gelecek. Yani mantık aslında tamamen bu olmuş olacak arkadaşlar. Ee, başka ne anlatabilirim diye düşünüyorum. Şimdi direkt kavram neyin neyi ifade ettiğine bakalım. Demiştik şu ifade bizim belirli integralimizi oluşturuyor.
Belirli integralde A'dan B'ye fx dx. Burada B sayısı bizim integrasyonun üst sınırı sınırı. A'da da ne ifade ediyor? İntegrasyonun alt sınırını ifade ediyor diyebiliriz. Fx buna integrant deniyor arkadaşlar. İntegrant. Dx de x integrasyon değişkeni. Bu da integral işaretimiz arkadaşlar. Ee, belirli integralde, belirli integralde, belirli integralde x değişkenine integralde x değişkenine ne yukarı yazıyor? X değişkenine yapay değişken diyoruz arkadaşlar. Şimdi bir teoremimiz var. Teorem bize ne diyor? Teorem diyor ki bütün sürekli fonksiyonlar fonksiyonlar integrallenebilirdir. Yani burada bir tanımsız, e, süreksiz bir fonksiyonum olsun. Bu e, süreksiz fonksiyonda e, bu değer boşluklu olduğu için ben e, bu boşluğu içeren tanım ar- e, bu boşluğu içeren aralıkta ben fonksiyonda integral alamıyorum demek oluyor arkadaşlar. Eğer şu şekilde olsaydı direkt integral alabiliyorum demek oluyor. Kısaca bu yani.
T'yi de sildik. İntegrallenebilirdir. Yani f A B'de sürekli ise A B aralığında belirli integrali vardır. Vardır diyoruz arkadaşlar. Ee, bir de tanım yapalım. Zaten şu yukarıda anlattıklarımı aslında matematiksel olarak e, teori, teoremler ve tanımlarla yazıyorum arkadaşlar. Bir de tanım yazalım şuraya. Tanım. Y eşittir fx fonksiyonu fonksiyonu A B kapalı aralığında negatif olmayan olmayan ve integrallenebilir ise ise A B üzerinde y eşittir fx eğrisi altında altında kalan alan alan A'dan B'ye B'ye integralidir. A eşittir alan yani A'dan B'ye fx dx. Bununla ilgili bir tane örnek yapacağız arkadaşlar. Örneğimiz şu şekilde arkadaşlar. Örnek. Şunu da çok kötü yazmışım. Umarım anlaşılabiliyordur.
Örnek ne diyoruz? sıfır küçüktür A küçüktür B olmak üzere. Üzere A'dan B'ye x dx integralini hesaplayınız demişiz. Şimdi e, x fonksiyonunun e, grafiğini bir çizelim arkadaşlar. X fonksiyonunun grafiği nasıl? Şu şekilde. Şurada x ekseni var. Şurada y ekseni var. Şurası B olsun. Şurası da A olsun. Burası da sıfır noktası zaten. Y eşittir x olduğunu söylemiştik. Alanım ne ifade ediyor? Şuradaki yamuğu ifade ediyor arkadaşlar. Alanım bu. Şimdi şöyle diyeceğiz. İntegral A'dan B'ye x dx eşittir alan. O da eşittir. Burası nasıl arkadaşlar? Bir yamuğun alanı değil mi? Yamuğun alanı ben nasıl buluyordum? Ee, taban artı tavan bölü iki çarpı şu yükseklik. Yani B, B artı A bölü iki çarpı B eksi A diyoruz arkadaşlar. Neden B eksi A dedik? Çünkü burası e, Y eksi X'te. Y de X yerine B, B koyduğumuzda B'yi, A koyduğumuzda da A'yı ifade ediyor. Dolayısıyla benim e, fonksiyonum ne hale geliyor? Yani integralim B kare bölü iki eksi A kare bölü iki oluyor. Bu geometrik olarak çıkardığımız sonuç. İntegralden nasıl çıkaracağız arkadaşlar bunu? Şu şekilde yapacağız. X'in integrali ne arkadaşlar? X kare bölü iki. Bize hangi aralıkta demiş? A'dan B'ye. İntegralden çıkardığım için bunu direkt düz yazdım. Nasıl yapıyorduk? F B eksi F A, diyor, A diyorduk arkadaşlar. Buradan da yerine koyduğumuz zaman ne diyeceğiz? B'nin karesi bölü iki eksi A'nın karesi bölü iki diyerek de bu cevabı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Ee, bu video bu kadardı. Diğer videoda belirli integralin kurallarından bahsedeceğim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.